Özel hayatınız bir dönem basının ilgisini çok çekmişti. Bu sürpriz evliliğe nasıl karar verdiniz?
Sahracığım, özele girmeyeceğimizi söylemiştim. Ah, evet, fotoğraf çekimini bitirelim artık.
Cihan, harika. Aile çekimine yetişmişiz.
Gülru Sipahi değil mi?
Evet, ta kendisi. Biz de burada yaşıyoruz. Sevgili görümcem bahsetmiştir gerçi bundan.
Biz röportajı bitirmiştik Gülru.
Aa, lütfen. Bir tane de aile pozu alın bize hep birlikte. Gel canım. Gülru. Gel. Harika. Çekirdek ailemizi de ölümsüzleştirmiş olduk.
Röportaj bitmişti sanırım, değil mi?
Hı. Çiçek! Çiçek koş gel. Gel ablam gel. Gel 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 gel. Bu da benim küçük kardeşim Çiçek. O da bizimle birlikte yaşıyor. Onun odasında da çekim yapabilirsiniz. Gerçi onunki hizmetli katında. <laughs> Yani öyle pek lüks falan değil. Sizin derdinizi keser mi bilmiyorum ama. Abla ne diyorsun sen?
Gülru Hanım, birkaç soru da size sorabilir miyim?
Tabii. Ama görümcemin söylediği gibi özele girmek yok. <laughs> Gerçi her şey genel zaten burada. Bizim özelimiz yok. <laughs> Biz geçmişe sünger çekmiş, örnek çekirdek bir aileyiz.
Yanlış hatırlamıyorsam müştemilat çalışanlarının kızıydınız değil mi?
Müştemilat çalışanlarının kızı. Ne kadar tatlısınız, ne kadar kibarsınız. <laughs> Evet. Bahçıvanın kızlarıyız biz. Hatta bir dakika. Abla!
Allah'ım.
Abla! Gel. Gel ablam. Gel, gel, gel. Bu da benim ablam. O işte hala böyle mutfağımızda çalışıyor.
Sakin ol Gülfem.
İşte ailem müştemilatta, biz burada gül gibi geçinip gidiyoruz.
Evet, biz artık röportajın sonuna geldik. Halide, muhabir arkadaşları geçirir misin lütfen? Sahracığım, seni görmek ne kadar güzeldi. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Sahracığım görüşürüz. Ne oldu? Bizi saklayamıyorsun diye çok mu bozuldun? Hı? Kocanla nezih evliliğinizin üstüne gölge mi düşürdük?
Gülru, kendini istediğin kadar rezil etmekte özgürsün. Ama bizi bu işe karıştırma. Ben yukarı çıkıyorum Gülfem. Sen de burada daha fazla kalma. Hadi gel.
Kocan sana ultimatom verdi.
O dergide beni rahatsız edecek tek bir şey çıksın. Seni kendi ellerimle...
Yeter! Yeter artık. Tamam. Sen de Gülru lütfen artık.
Yani eğer bizden rahatsız oluyorsanız bu evden siz gidersiniz. Kapı orada, gidersiniz. Şu haline bak, ne yapıyorsun sen? Ter içindesin. Tamam Çiçek bırak, sıcak çünkü çok sıcak.
Çok yoruluyor, çok yoruluyor, uyumuyor. Uykusuzluktan sinirleri bozuldu herhalde.
Ben üstümü değiştireceğim. Sen ne bakıyorsun? Hı? Kahve getir bana. Hadi. Tabii. Çabuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.